Merhaba, Panelli Akustik Berkan ben. Öncelikle e, zil videosu var. Piyasada dolaşan bir zil. Frekans aralığı yüksek frekanslı bir zil. E, yüksek frekans seslerin her türlü sönümleneceğini ispatlayacağız şimdi. Öncelikle bariyerli bondex sünger dedikleri bir yapı çıkardılar ortaya. Bu yapı ne? Bariyerin ses yalıtım özelliğinden yararlanarak bariyerli bondex satıyorlar ama bondex'in densitesi düşük. Düşük densiteli bondex'i, kalitesiz bondex'i bariyerle sertleştirip piyasaya satıyorlar. Ses yalıtımı yaptığını iddia ediyorlar. Ediyor, yapıyor. Ses yalıtımı yapıyor. Kapattığın zaman, havasını kestiğin zaman her türlü ses yalıtımı yapıyor. Evet, doğru. Fakat frekans aralığı yüksek olduğundan her türlü sesi önlersiniz. Sıkıysa düşük frekans önleyin.